Erken genel seçimde en fazla harcamayı Ulusal Birlik Partili adaylar yaptı. Erken genel seçimlere katılan siyasi partilerin harcamaları 10 milyon liranın üzerinde oldu. Cumhuriyetçi Türk Partisi, Halkın Partisi ve Toplumcu Demokrasi Partisi'nden sonra Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Dursun Oğuz da diyaloğa yaptığı açıklamada seçim harcamalarının 2,5 milyon TL olduğunu söyledi. İkinci sıradaki Cumhuriyetçi Türk Partisi ise 1 milyon 800 bin lira harcadı. Diyalog muhabirleri seçimlere katılan adaylara tek tek ulaşmaya ve kişisel harcamaları tespit etmeye çalıştı. En fazla harcamayı UBP'li adayların yaptığı ve harcanan paranın kişi başı 50 ila 60 bin TL olduğu ortaya çıktı. Listenin başı olduğu belirtilen Bulut Akacan ise herhangi bir rakam açıklamak istemediğini söyledi. Kim ne kadar harcadı? Bertan Zaroğlu 78 bin TL, Özdemir Berova 59 bin TL, Faiz Sucuoğlu 57 bin TL, Ersin Tatar 55 bin TL, Canan Zeki 57 bin TL, Aydın Soyer 50 ila 60 bin TL arası, Zorlu Töre 50 bin TL, Ahmet Savaşan 50 bin TL, Afet Özcafer 50 bin TL, Güller Karamalli 30 bin TL, Kemal Batman 20 bin TL, Mustafa Naimoğulları 15 bin TL, Hamide Güldağ Kıranlı 10 ila 15 bin TL, İlknur Işıl Türkmen 9 bin TL, Kadri Fellahoğlu 5 bin TL, Şehan Tomgüsehan 4 bin TL.